Herkese merhabalar. Bugün e, bir demo oyunumuz daha var. Beğenirsek oynarız. Yorumlarda lütfen buluşalım. E, oyunu alma konusunda emin olamadım. Bana biraz böyle Silent Hill, işte Resident Evil'ı biraz andırdı. Çinliler, Çin yapımı bir oyun galiba. Biraz da onların kafaları bir değişik oluyor. Korku oyunları da değişik, fena oluyor. E, demoyu inceleyeceğiz. Oyunumuzun adı The Killing Antidote diye geçiyor. E, bakalım inşallah beğenirsiniz. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Ayrıca devam etsin diyorsanız lütfen yazın. Ona göre çünkü devam edeceğim. Ee, hadi bakalım hızlıca demomuza geçelim. Evet. Direkt story modundan başlayalım. Ee, Jodi's Office. Ofisimizde bir başlayalım. Bakalım neler var neler yok. Hem kısa bir e, bilgilendirme olur. Böyle bir ofisimiz var. Kadın karakteri oynuyoruz. Yani kıyafet falan değişiyor ama çok girmek istemiyorum. Biraz da değişik kıyafetler var. Ee, oyunun biraz artı on sekize kaçıyor bazı noktalarda. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. İşte tipini mipini yapabiliyoruz. Ee, işte e, beyaz olsun, biraz daha koyu olsun. İşte göz rengidir, eyeliner'dır falan filan. Dudak mudak, dövme mövme, o işlere çok girmiyoruz. Zaten önceden yapmıştım. Burada açmak istemiyorum biraz. Burada da işte kıyafetler var. Oyunu oynadıkça kıyafetler çıkıyor. Ee, yani fena değil. Demo olduğu için çok fazla kıyafet olmayabilir. Ama ben en kapalısını <laughs> seçmeye çalıştım. Ee, onun dışında burası aslında böyle. Hani şuraları şöyle bir görmek isteyene şöyle bir tur attırayım. Burada böyle bir oturma odamız var. Şurada banyo var. Tuvalet var. Buraya da şöyle bir... Ha, pardon, burada burası depo. Yayımız var. O, e, silahımız var. Onları falan buraya atıyoruz. Onun dışında şu ışık beni rahatsız etti. Biraz düzelteceğim. Şöyle bir hocam bir saniyenizi isteyeceğim ha. Burada böyle bir kitaplığımız, mitaplığımız var. Bunlar ne bilmiyorum. Böyle manzaramız var. Burası da banyo. Şöyle orayı da şöyle göstereyim. Burası işte banyomuzun olduğu yer falan filan. Şimdi hızlıca e, şey geçiyorum. Oyunumuzun ilk bölümü olan Office Area of the Seventh Bio Institute'e hoş geldiniz efendim. Easy ile oynayacağım. Oyunu öğrenmek için en ideali budur bence. Dediğim gibi lütfen yorumları yazın. Ee, oyuna diyen olursa oynayacağım çünkü. on beş dolar mı on dört dolar mı ne oyun? Hani çok da vermek istemiyorum. Ucuz da değil çünkü. Hani talep gelirse ama oynarım. Evet, hanımefendimiz bu. Dövme mövmeyi ben yaptım. Hani iyi olur diye. Yüzde kalp dövmesi artık bilmiyorum iyi mi olur ama yaptık işte bir şeyler. Oyunun şeyini beğendim. Ee, vuruş hissiyatı, ee, işte baltanın düşmesi.
二零三三年四月八日夜里一点十分，这里是隶属于 X 基因科技的第七生化研究所。根据物流记录显示，这里是引发 Z 型变异的药剂样品发货地。
Kayıt alıyoruz.
现在，这里是一片狼藉，人员应该已经全部撤离了。但愿我能找到 一些线索。
Bir şeyler bulmayı umut ediyor işte ablamız.
什么声音？
Aha. Zombiler severiz. Buraları geçiyorum. Burada bir şey çıkmıyor. Burada bir dolap var. Dolaptan bir sağlık kiti alıyoruz. Teple burada gözüküyor. Hatta şunu seçelim. Böyle etrafa da şöyle bir tutalım. Bu YouTube'a özel oynuyorum. Yayında oynamadım bunu.
前面好黑，希望不要遇到可 怕的东西。
I hope I don't run anything scary. Korkunç bir şey çıkmamasını temenni ediyoruz. Şu kapı kapalı. Şöyle bir döneyim. Buradan atlayabiliriz. Burası da kapalı. Atlayalım buradan.
紧急通知，全体人员请注意，未知病毒
Oyun kaydedildi.
天哪，这是什么鬼地方？
传染性较强，为减少扩散，请做好防护，不要惊慌，所有人员有序前往撤离，等待撤离。
只有砸烂脑袋，才能真正的杀掉他们。兄弟们，现在一定要照着脑袋打，一个也不要放过！
Buraya kart lazım. Peki. Aha, şurada bir şey var. Bıçağımız var. Al abi, baltayı al. Tamam. Şimdi daha iyi durumdayız. En azından zombi mombi gelirse. On. Kalktı. Tamam, bu bir daha kalkamaz herhalde.
啊，这是什么东西？
Oo.
人会变成这样吗？
On. Kesin canlanacak bu. Oha. Hop. Aa. Bu ısırdı lan. Aa, iyi canımız gitmedi. Bıçağı saplamışız. Bunları kır bakalım. Gelen giden yok değil mi? Arkamdan bir anda fırlamasın da.
紧急通知，全体人员请注意，未知病毒传染性较强，为减少扩散，请做好防护，不要惊慌，所有人员有序 前往撤离，等待撤离。
Ama bununla niye uğraşıyoruz biz? Hah. Kır bakalım bunu da. Kartımız yok. Kart alacağız. Peki. Oyunu mümkün olduğunca hızlı oynamaya çalışıyorum.
我一定要小心。
Pardon, pardon, pardon. Bunları açalım bakalım. Haydi biraz kalabalık.
这里到处都是变异的人，千万不能被他们
Oo, bu combo güzelmiş ha.
死吧！
Ya şu nereden çıkıyorsun?
Abi vurdum ama ya. Aa. Aa bak bu mantıklı.
尝尝姐的厉害！
Bunu alırsak eğer adam bizi ilk yakaladığında bunu kullanabiliyoruz. Buna şifre lazım. Password. Password ne lan? Aha. elli altı yetmiş sekiz yer, yer mi? Ay. Bir değiştireyim önce. elli altı yetmiş sekiz. Allah. Güzel. Aç bak. Oo. Aldık. Ama şimdi bununla ilerleyelim. Belki mermi azalır, bir şey olur. Kullanırız. Kilitli. Bunlar kalkmasın da.
紧急通知，全体人 员请注意，未知病毒传染性较强，为减少扩散，
Hop bir tane. Aha kalktı bak.
别挡道！
请做好防护，不要惊慌。
Tamam. İyi gidiyoruz ha.
所有人员有序前往撤离点，等 待撤离。
Ya açıkçası ben oyunu beğendim ama dediğim gibi. Hop. Uy. Burayı hallet. Aha. Burada bir şey var. O el bombası aldık. Başka da bir şey yok gibi duruyor. Dolapları açıyorum. Mermi falan. Aha bulduk.
正是我需要的。
Güzel. Hop. Gel gel. Allah.
丑八怪！
Biraz da easy'de oynadığımız için muhtemelen kolay. Ama ee, bu kadar kolay. Kon. Şöyle bir kontrol ediyorum arkayı. Yerlerden bir şey çıkacak diye korkuyorum ya. Dur.
紧急通知，全体 人员 请注意，未知病毒传染性较强，为减少扩散，请做好防护，不 要惊慌。
Dur biz ne yap? Kafam karıştı. Şuradan girmedik mi biz ya? Tamam. E. Ha, dur şuraya gireceğiz.
所有人员有
Tamam. Burada da kıyafetler çıkıyor. Etek aldık mesela, sallıyorum.
等待撤离。
Bunları giyebiliyoruz. E, uğrama bir işimiz yok. Ha, burada bir kayıt alalım. Ben zaten biraz denemiştim oyunu. Aa, etek niye giydi ya? Dur. Dur dur. Bunu değiştireceğim. Bunu istemiyorum. Bir anda giymesi de biraz saçma oluyor ya. Dur. Ben belki istemiyorum abi bunu giymeyi. Biz ne seçiyorduk? Ah güzel. Bunu seç işte. Tamam. Kapalı kapalı gezelim. Şimdi baltamız burada. Işık açmadık ama. Dur biz ters mi geldik ya? Dur kafa. Ha, buradan başladık. Tamam dur, yanlış gitti. Buradan başladık. Tamam geç abi. Geç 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 geç. Bir de zıplayabilsem şu feneri de açayım da. Aa fenere ne oldu? Ha, feneri attık mı ya?
Tamam. Şuraya girdik. Kayıt aldık. Şuraya bir bakayım. Yok, buradaymış. Hop. Al bunu. Tamam. Şimdi iyi oldu. Hadi bakalım.
紧急通知，全体人员请注意，未知病毒传染性较强，为减少扩散，请做好防护，不要惊慌。
Oğlum. Nereye gideceğim lan?
所有人员有 序撤离点，等待撤。
Burası açılıyor mu? Dur. Şimdi demin okuttuğumuz yere gidelim. Muhtemelen orada ben bir şey kaçırdım. Şimdi geldik. Oyunu oynadık. Buradan aldık onu. Buradan girdik. Tamam, burayı açtık. Dur bakayım. Böyle geldik diyelim. Çık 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 abla, çık çık çık. Heh. Ha, o buradan en başta buradan geldik. Oğlum. Burayı kırabiliyor muyum? Yo. Neyse dur, bir detaya atladık muhtemelen. Biraz daha dikkat edeceğim şimdi. Burada işimiz yok. Ha burada, buradan buradan. Yo, buraya da girdik ilk. Yerde daha mı bir şey yok? Ha tamam. Allah. Lan. Allah. Güzel. Al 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 al. Al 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 hepsini al.
紧急通知，全 体人员请注意，未知病毒传染性较强，为减少扩散，
Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. İçi koçi. Koçoça. Güzel. Hadi bakalım.
不要惊慌，所有人员有序撤离，等待撤离。
Burası ne? Oba. Haydi dur. Dur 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 dur. Vuruş hissiyatını hem test ederiz. Hop. Hoppa. Bunu attığımızı vuruyoruz ha. Bunu vuramadık çok. Bunu da vuramadık. Nazar değdirdim.
躺下吧。
Haydi. Siz hayırdır oğlum? Şimdi oyun demosu muhtemelen çok uzun olmayacak. Aha, bir şey var mı? Sağlık. Kit. İyi. Şuradan şuraya atlayacağım. Tamam. Oyun hep karanlıkta mı geçiyor acaba? Dur. Şimdi atlayabilecek miyim? Dur, atlayamadım. Bir daha deneyeceğim. Hemen deniyorum. Atlayamıyorum. Atlayamıyorum. Atladım. Dur. Şunu elime sokayım. İçe, cebime sokayım. Heh, tamam. Ah, birini tutuyorlar. Aşağıdan ses geliyor. Oo. Şurayı nasıl açacağız?
Şuraları nasıl açacağım acaba ya? Yok yemedi. Belki bir yer dedim be.
真倒霉！
Yalnız çok mermi kullanmamam lazım. Ben şuna döneyim. Keser mi şurayı? Kesmiyor. Peki. Peki.
怎么回事？我得进去看看。
Investigate data room'a gir. Investigate data room neresi? Ha şurası. Oh.
你们这些可怜的家伙！
Oy. Yalnız çok fena tokatladık ha. Burada ne var? Ha ses. Aa, al el bombası lazım olur.
妈的，我被咬了！
Buradan kesin biri gelecek ama dur bakalım.
兄弟，帮我个忙吧，把我给毙了。
Buraya bir şifre lazım. Tamam. Buraya bakalım. Ha buralarda kayıt yapılıyor. Tamam. Bir ürün daha aldık. Ya abi şunu niye otomatik değiştiriyorsun ya? Dur. Biz ne kullanıyorduk? Neredeydi? Aldırmıyor. Heh. Tamam ya. Ulan aldığımız gibi değiştiriyor ya. Bir kayıt daha alacağım buradan. Farklı farklı almıştım önceden kayıtları ama neyse. Hop şimdi şeyi nasıl açıyorduk? Ay ben tersi aldım neyse. Ters geldi ha. Sağa bakıyordum şimdi sola baktım. Neyse. Allah.
再见。
Kesin kalkacak. Tamam. Bas abi buna. Burada ne oluyor? Burada ne oluyor anlayamadım bu arada.
林博士果然来过这里。
No function available. Burayı kıramıyor muyum? Kıramıyorum. Peki. Burada aha beş yüz yirmi. Ha şifresi tamam. Yapıştır abi. Hop o al al. Lazım olur. Mevzu çıkacak gibi hissediyorum. Ayakkabı aldı yine değişti ya oğlum. Bu ayakkabıyı hemen niye değiştiriyorsunuz? Aç o niye kapattın? Tamam. Canımız iyi. Ama bir tane içelim. Ne olur ne olmaz. Burası yeşil olmuş. Kırmızıydı. O da iyi. Muhtemelen bir kızı kurtaracağız. Ya da işte neyse. Oha. Güzel.
Vuramadım.
再来，要你脑袋开花！
Vuramadım ama neyse. Bir el bombası daha çıktı. Şurada yine bir dinleme cihazı.
不知 道什么人装神弄鬼的，在研究所里面 放了好多诡异的小骷髅。
Al abi. Oça moça moça. Burası açılıyor mu?
我不相信那些邪恶的谣言，但每次看到，都感觉好害怕。
Buraları nasıl açacağız acaba? Buraları kıramıyoruz. Bir şekilde yapamıyoruz orayı galiba. Aha. Hop hop hop. Oo. Ya. Ay bunu alıyordu beni ha. Kalkıyor da ha herifler. Aha, ya şunları hiç sevmedim ha. Atlıyorlar ya.
没完没了了！
Oh. Atlayacağım mı? Atlamıyorum. Hıh. Ya oyunun hissiyatı iyi yani. Silahla vursaydık ya. Lan ölmüyor oğlum bunlar.
再来呀！呸！讨厌的家伙！
İyi, fena indirdik ha. Arka temiz mi? Temiz. Tamam. Oyun ama bir kendini geriyor abi. Güzel. Şimdi şurayı açtık ama şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Buradan gidiyoruz o zaman. Okey. Atla abi aşağı. Lan. Burası. Oo!
够了！
Aa bak o çok önemli ha. Al onu al. Bunu al, işimizi bayağı görüyor ya. Dur. Baltayla devam edeceğim ben ya. Aa buraya zaten geldik. Tamam. Aa, burası tamam. En son Allah. Allah. Ulan easy de böyleyse. Lan yine bir yerden bir şey geliyor ama dur bakalım.
Gel abi aç buralara bak, bir şey yok. Burada e, niye soktu bizi o zaman? Televizyonda hiçbir şey bakamıyorsak biz niye? Yol mu başka? Ah aşağıda. Ulan. Lan. Aha tam altta. Ne olur ne olmaz. Şimdi buraya açılır mı? Açılır muhtemelen.
别烦我，
Ay. O ne lan, o patlıyor mu?
躺下吧。
Ha bak yine kıyafet değiştirdi ya. Abi ben böyle oynamak istemiyorum ama ya. Dur şuradan değiştiremiyor muyum? Ha değiştiriyorum ya. Heh, tamam. Tamam yolu bulduk. Güzel. Aman onu al da eline, biri çıkar vururuz. Hop. Oh ulan silah mı kullansak biraz ya? Mermimiz ne durumda? Çok yok. Ama biraz kullanalım hem izleyenler de. Oo tekte aldık. Bu ölmedi mi la bu? Gel abi gel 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 gel. Arkadan gelen yoktur inşallah. Yok tamam. Hop. Haydi bak bunu beklemiyordum. Mermi iyi elli. elli beş altmış mermi var diyelim. Kullanabiliriz bence ya. Acaba demoda başka silah veriyor mu? Bu, bunlar ne bilmiyorum. Alalım. Dursun. E, e biz buradan geldik. Ha döndük, o kapıyı açtık oradan. Peki.
想办法冲出去，快跑！
Aha.
出口就在前面。
Aha. Şuradan mı gelecek?
啊！救命！救命！
Şunları fırlatamıyor muyum ya? Fırlatamıyorum. Buradan bir şey fırlamaz herhalde. Gitti. Aha.
再见。
Lan. Güzel taktikte yaparız. Eğimimiz iyidir. Dedim ve arkadan gelen var mı bir kontrol ediyorum. Tamam. Değiştir mermiyi. Güzel. Burayı te- Allah.
别 挡道！
Tamam, bunu hemen kullanalım. Aa, burası başka. Haydi. Heh, güzel. Al abi, al al mermi mermi. Kıyafet almaya korkuyorum ha. Tamam, o dursun hadi. Çizmeymiş. Buradan da bir kayıt alalım. Tamam. Mermiyi yenile. Tuvalete de bir gezelim. Bir şey yok. Lan. Heh. Daha fırlamaz herhalde bir şey. Heh, tamam, burası da. Oo iyi, al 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 yapıştır. Güzel. Mermimiz güzel. El bombamız var. Burası ne? Aa, burası tamam. Burayı da biliyoruz. Tamam. Yapıştır bakalım. yirmi iki dakika olmuş. Keyifli, iyi gidiyor. Lan. Buradan bir şey içeyim de. Ne olur ne olmaz. Şimdi buralarda ne yapacağız? Bir bakalım. Yine bir bir şey çözeceğiz. Şunu açalım. Al abi. Al bunu da. Aha. altmış doksan ya da doksan altmış. altmış doksan. Güzel. Ne aldık? Göremedik daha. Neyse. Oo, revolver var galiba orada. Ama ben yine bundan devam edeceğim abi. Şimdik. E. Ha. Yok bakalım bilgisayarı. Bunlarda bir şey yok ki. Aha.
这些该死的坏蛋！
Oo, sıfır sıfır reset. Burada bir mevzu çıkaracak kesin. İşaret oldu. Bir şey oldu. Aha. Ulan.
再来，让你脑袋开花！丑八怪！
Oğlum. Çok fena yaptık buraya. Ne oldu lan? Artistler. Aa, bir şeyler aldık. O ne ya acaba?
Şimdi burayla işimiz yok dedik. Şimdi ha, yukarıya dönmemiz lazım bizim. Yukarıya nasıl döneriz? Buraya nasıl döneceğiz? Bunu ben de bilmiyorum. Şuradan. Ha, şuradan belki bir merdiven vardır ya. Var mıydı? Aha, bir şey var. Oo, on numara mermimiz oldu ha. Yo, ulan boşuna mı geldik? Ha, bunun öteki tarafına geçeceğiz ya. Nasıl geçeceğiz? Şu kapı açılır mı? Bu sefer açılır. Açılmadı. Üst kata nasıl çıkacağız ya? Dur bakayım. A birdeyiz, bizim A ikiye gitmemiz lazım. O zaman şeyden yine dolaşacağız ya. Demin kapı açıldı ya. Şunu, şuna niye giremedim ben? Ne var orada merak ettim ha. Tamam. Neyse. Bu kapıdan ben mecbur o kapıdan gideceğim. Yukarı çıkacağım yine. Ha, şuradan çıkıyordu ya. Ha, bulduk kızı.
门被锁了。
Hı. Aha, heh. Buradan çık. A iki bir şey diyeceğim. Dur. Aa, aşağı atlayacağız. Doğru doğru. Burası yemeyecek. Ha, şurası niye çalışmıyor ya? Aha, tamam. Bulduk. Burada mıydı bilmiyorum ama. Heh. Şifre de sıfır sıfır dedik. Tamam, hadi gir bakalım. Bir şey çıkacak içeriden ha. Ne oldu lan? Aa, demo. De. Vallahi arkadaşlar kısa oldu, iyi oldu. yirmi altı dakika. Dediğim gibi oynamamı istiyorsanız lütfen yazın. Aa, oyun fena değil. Yani dediğim gibi Silent Hill, Resident Evil falan bana bir o hissiyatı verdi. E, vuruş skill'leri olsun falan fena gelmedi. Dediğim gibi konuşuruz. Yorumlarda buluşuruz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakınız. Haydi hoşçakalın.